Merhaba. E, işimiz bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Bunu e, söylerken birkaç başlıkla ilgili olarak fikirlerimi size paylaşmak istiyorum. Bir tanesi insan kaynakları, bir tanesi müşteri deneyimi, bir diğeri teknoloji ve operasyon ve son olarak girişimcilik. İnsan kaynakları tarafında işimiz neden eskisi gibi olmayacak? Onu kısaca bir özetlemem gerekirse aslında e, markamız ve şirketimizi hız ve değişime uyumlu olarak insanlaştırmamız gerekiyor. Yeni dönemde insan kaynaklarında belki de en büyük farklılık burası olacak. İş ve markanın bu anlamda bir anlamı olması lazım. Yani bin dokuz yüz doksanlarda özellikle çok kullanılan, hala da gündemde olan strateji çalışmalarında amaçları, vizyonları, misyonları ve değerleri tartışılır bulunur. Bunlar da işte üst taraftan, üst kademeden şirketin altyapılarına doğru yayılır. Bunlar da bireysel hedeflere kadar iner. Şirketin stratejik hedeflerinden bireysel hedeflere kadar iner. Burada artık yapı bundan çok, bu çalışanlara özellikle çok fazla bir şey ifade etmiyor. Müşteri tarafında da herhangi bir şirketin, alışveriş yapacağınız bir şirketin vizyonuyla, misyonuyla tabii ki okuyan vardır veya ilgilenen vardır ama işimizi çok fazla ilgilendirmiyor. Yapacağımız ticareti çok müşteri olarak çok ilgilendirmiyor. Ancak iş yaptığımız şirketin yaptığı işle ilgili bir anlam varsa, özellikle bu pandemi sonrasında işler biraz bunun etrafında dönmeye başladı. Bu anlam biraz farklı bir şeyler ifade etmeye başladı. Dolayısıyla insanlaştırma derken şirketlerde bir anlam kaygısı önemli hale geliyor. Yaptığımız işin amaçtan çok bir anlamının olması lazım. E, tabii o an, anlamda e, hepimizin e, daha sonra amacını destekleyecek bir e, ifa-, bir şey ifade etmesi gerekiyor. Şimdi insanlaştırmayı açıklamak istersem e, nasıl olabilir? Bunun iki tarafı var. E, birisi dış, dışa doğru olan, yani dışarıdan görünen, bir de içeriden görünen tarafı var. İçeriden görünen tarafta e, çalışanlar. Esas önemli olan konu çalışanlar. Daha öncesinde şöyle bir kafamızda yerleşik bir cümle vardı. Her şeyden önce müşteri gelir. Aslında artık yeni dönemde her şeyden önce çalışan geliyor. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Önce çalışan, sonra müşteri. Bu bağlamda çalışanlarımızın markamızı taşıdığını ve görünür kıldığını fark etmemiz gerekiyor. Bu özellikle görünür kılmak meselesi şöyle ifade edebilirim. Çalış, çalışanlarımız eğer kendilerini doğru ifade edebilirlerse şirkette, o şirketin anlamını, işinin anlamını doğru anlayıp kendi yaptıkları işlerde bunun izlerini bulabildikleri noktada Bir duygu içerisine giriyorlar ve bu duyguyu paylaşmaya başlıyorlar iş arkadaşlarıyla birlikte. Ve bir süre sonra işin ve o şirketin taraftarı haline geliyorlar ki bu çok güzel bir şey. Sonrasında da özel hayatlarıyla iş hayatı, iş arkadaşları birlikte olmaya, birbirine girmeye başlıyor ve kendilerini ifade ederken yaptıkları işle de ifade etmeye başlıyorlar. Sadece bu değil tabii. Özel hayatlarında kendini ifade edecek çok şey var. Ama bunu da işin içine katıyorlar ve aslında o zaman ilgi çekmeye başlıyor. Şirketin yaptığı işler veya bir anlam ifade etmeye başlıyor. Dışarıdan görünen e, haliyle. E, yine dışarıdan görünen haliyle müşterilerin geri bildirimi e, ve müşterilerin sorunları bu insanlaştırma dediğimiz kavram içerisinde e, gittikçe önem kazanmış durumda. E, aynı şekilde e, kullanıcıların e, bizim ürünümüzü veya hizmetimizi kullan- kullananların e, iç, kendi içeriklerini üretebilmesi için özellikle sosyal medyada ki son dönemde sosyal medya iyice etkili hale geldi hayatımızda. E, bu ve herkes bir içerik üreticisi haline geldi. Kendi içeriklerinde e, yer bulabilmemiz için bizim de e, ürettiğimiz, yani işlerin ürettiği, şirketlerin ürettiği içeriklerin insanların hayatında bir yerler edinmesi gerekiyor ve oraya e, hoş görünüyor olması gerekiyor. Dolayısıyla o içerikleri hazırlarken yeni dönemde e, bu anlamda bir bakış açısına sahip olmak gerekiyor. E, iki tarafa karşı hem içeriye hem dışarıya, yani hem çalışanlara hem müşterilerimize karşı her konuda açık ve dürüst olmamız gerekiyor. E, Bunu sağlayan şirketler de biraz daha insanlaşmış oluyor. Yeni dönemin özelliklerinden bir tanesi de insana, yaşama, kısacası doğaya karşı bir bilinç yükselmesi var. Bir farkındalığımız var. Daha iyi istiyoruz. Bu anlamda da şirketlerin önümüzdeki dönemde hızlanan bir şekilde sosyal projelerde daha fazla etkinlik yaptığını göreceğiz. Bunları da kendi işleriyle uyumlu hale getirecekler. Bu bir süredir zaten gündemdeydi ama pandemiyle birlikte daha da yükselecek görünüyor. Daha da hızlanacak, daha da önemli hale gelecek gibi görünüyor. Ve son olarak da şirketlerin yaptıkları işlerle ilgili mümkün olduğu kadar paylaşımcı olmaları gibi bir ihtiyaç var aslında. Dolayısıyla bu dediklerimiz biraz insanlaşmayla alakalı, insanlaştırmayla alakalı yapılacak konular. Önce çalışan, sonra müşteri dedik. O zaman çalışan tarafında yeni bir şeyler yapmamız lazım. Biraz eskiye göre farklı bir şeyler yapmamız lazım.
Mesela müşteri değer teklifi üzerine çok duruluyor. E, o zaman çalışan değer teklifini de e, gündemimize, iş liderlerinin gündemine alması gerekiyor. E, buradan kastım nedir? Çalışanlarımızın şöyle bir düşündüğümüz zaman e, kullanılmayan yetkinliklerinin çok fazla olduğunu fark edeceğiz. Özellikle yöneticilerin, iş yöneticilerinin e, bu konuda ciddi anlamda e, odaklarını arttırmaları durumunda büyük bir israf olduğunu, boşta olan bir sürü bir, bir sürü yetkinliklerimiz olduğunu çalışanlar bazında fark edeceğiz. Dolayısıyla burada bir yetkinlik bazlı bir haritalama yapmak, şirketin haritalamasını yapmak, bunu tabii çok abartıp allandırıp pullandırmadan hakikaten insanların ne gibi yetkinlikleri var, altyapılarında neler var ve yeni dönemde biz bunlardan nasıl daha fazla fayda sağlarız şirketimize, işimize ve çalışan da kendini bu bağlamda nasıl daha bağlı ve iyi hisseder, daha mutlu hisseder yönüne bakmamız gerekiyor. E, e tabii böyle bir haritalama yaptıktan sonra e, yapı içerisinde bazı yetkinliklerde de boşluklar olacak. E, bunları da e, yeni dönemde dışarıdan tedarik etmek, çözmek anlamında iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum ben. E, dolayısıyla burada da dışarıdan e, hizmet alma e, bizim artık iş standartlarımız haline gelmek durumunda. E, çokça okuyorum her yerde. İşte yeni dönemde ev ofis çalışma düzeni çok güzel oldu. İşte maliyetler düştü. Bazı büyük kurumsal yapılar bunu standart hale getirdiler. Bazı yerlerde de işte bu evet bu iyi değil aslında o kadar da ama çok da kötü değil. O yüzden hibrit gidelim. Öyle yarısı öyle çalışsın, yarısı böyle çalışsın ya da yüzde şu kadar o şekilde çalışalım, hibrit çalışalım, evde çalışalım, ofiste çalışalım şeklinde bir anlayış var. Benim kastetmek istediğim, yani tabii ki böyle çalışılacaktır. Birçok iş buna izin verecektir. İzin vermeyen işler de var. Ancak esas önemli konu bence önümüze geliyor şu anda. Avrupa'da da başladı. Bizim dışarıdan yetenekleri içeriye nasıl kullanacağımız, içeride nasıl kullanacağımız ve bunları yani dışarıdan hizmet almaktan bahsediyorum. Freelance dedikleri profesyonellerden bahsediyorum. Dolayısıyla bir profesyonelin vaktinin haftalık bir kırk beş saat olarak düşün. kırk beş saatin kırk beş saati değil, belki beş saat, altı saat haftalık çalışmasını talep etmeye başlayacağız. Burada da problem mevcut kadroyla bu dışarıdan alınan hizmeti nasıl ortak çalıştıracağız? Aralarında sinerji nasıl oluşacak? Oradaki bilgiyi, dışarıdan aldığım bilgiyi içeriye nasıl aktaracağım ve bunu nasıl standartlaştıracağım konusu gündemde olacak. Ancak bu sayede ben maliyetlerin kalıcı olarak düşeceğini, daha verimli çalışacağını ve insan kaynakları yetkinliklerimizin daha çok artacağını, yaratıcılığa doğru bir yol alacağımızı değerlendiriyoruz. Müşteri deneyimine gelince değişen gene bir şeyler var eskiye oranla. Bunun üzerine gene pandemi öncesinde çok çalışılıyordu. Birçok şirket bununla, bununla ilgili araştırmalar yapıp sonuçlarını iş modellerine adapte ediyorlardı, uyguluyorlardı. Az önce söylediğim gibi insan kaynaklarında aslında odak belki bir önceki dönemde, çok kısa bir dönem önce bu ama bir önceki dönemde müşteri odaklıyken artık insan odaklı hale gelmek zorunda. İnsan ve yaşam odaklı hale gelmek zorunda. Online dediğimiz yani çevrim içi aktivitelerin çok fazla artması sebebiyle eğlence, paylaşım ve ticaret birbirine girmek üzere, hatta girdi bile. Özellikle bu çevrim içi uygulamalarda firmaların hangi işi yapıyor olursa olsun, ister son kullanıcı ister kurumsal satış olsun, mutlaka aslına bakarsanız çevrim içi satış imkanlarını yoklaması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağını yoklaması gerekiyor. B iki B dediğimiz yani kurumsal satış yap, yaptığımız işlerde de aslında bu çok ağır giderken pandemiyle birlikte bu işte hızlanmaya başladı. Dolayısıyla bunu biraz düşünmemiz lazım. Ve burada da esas önemli konu paylaşım demiştim az önce. Müşteriler birbirlerinin yorumlarına çok önem vermeye başladılar. Bu eskiden de vardı ama özellikle fiziksel olarak deneyimleyemediğimiz ticaretimiz arttığı için her kademede, her işte bir şey alırken, dijital ortamda bir şey alırken kullanıcı yorumlarına bakıyoruz. Bu herkes kendi alışverişini düşünürse burada hiç kaçış olmadığı belli. Dolayısıyla açık, iletişimi açık, doğru, dürüst, doğru ve dürüst olması gerektiğini söylemiştim. Bunu yapabilen, kullanıcı yorumlarını doğru değerlendirebilen ve burada yani hatalar yapılabilir, yanlışlıklar olabilir ama bunları, buradaki sıkıntıları çok hızlı çözüp avantajı çevirebilen bir veri haline çevirip kendi iş modellerini, hizmet ve ürün tasarımlarını iyileştiren firmalarda ciddi anlamda müşteri deneyiminde de bir farklılaşma olacaktır. Avantajlı hale geçecektir, öyle düşünüyorum. Dönemin en önemli şeyi aslında hız. Hayatımızdaki hız çok arttı. Bu şeye başladı, hatırlarsınız, başladı, hatırlarsınız. Çin devleti pandeminin başlangıcında on günde bir hastane yaptı, pandemi hastanesi yaptı. Ve aslında biraz şok olduk. Sonra da çok hızlı yok etti hastalığı Çin devleti. Sadece bu Çin'le bağlı kalmadı. Çin'e, Çin'in yaptığı uygulama olarak düşünmemek lazım. E, gene salgının başlangıcında e, işte otoriteler aşının e, minimum iki senede, belki üç senede geleceğini, dolayısıyla bu e, salgın işinin biraz bizim hayatımızda birkaç sene süreceğini e, söylüyorlardı. Ancak bir sene daha bir sene dolmadan e, aşı çözümü, yani Mart'ta salgın Avrupa'ya yayıldı, e, Aralık'ta e, aşılar onaylanmaya başladı. Dolayısıyla insanlık e, bu tip şeylere karşı, hastalıklara karşı çok hızlı e, cevap vermeye başladı. Dolayısıyla tıp da hızlandı. Yani kısacası hayatımız her yerden, her yönden bir hız içerisine girdi. Dolayısıyla da yaptığımız işte bizim de hızımızın düşmemesi gerekiyor. Çünkü kendimizden de düşünürsek müşteri artık beklemeyi ve vakit kaybetmeyi sevmiyor. Çünkü vaktimiz yok. Hiçbir şeye vaktimiz yok. Her şeyi çok hızlı yapmak istiyoruz. Bizi de uğraştırmasını istemiyoruz. Kolay çalışılabilir firmalar haline gelmemiz lazım ee, ve kesintisiz tedarik e, gündemimizde olması gerekiyor. Bu kesintisiz tedariği sağlayabilmek için de dönem içerisinde e, uygulama şansı bulunan ama sonrasında unutulan e, senaryolarla yönetiminde artık şirketlerin e, standart uygulamaları haline gelip e, kolaboratif dediğimiz, yani ortak akılla yönetilen, sadece yönetim kademelerinin karar vermeleri e, işte onların zeka seviyesiyle olacak değil, bütün şirketin e, zeka seviyesiyle ortak e, akıl aklıyla ortaya çıkabilecek e, bir yönetim tarzına geçmek gerekiyor. Bu, bu sayede de o kesintisiz tedariği sağlamak mümkün olacaktır. E, dolayısıyla nereden başlayacağız müşteri deneyimine e, dersek de ilk başlanacak, ilk bakılacak yer e, müşteri tarafında e, genel olarak problemler neler? E, onu öğrenmek gerekiyor. Ondan sonra da bunun üzerine e, çalışmamız lazım. E, Türkiye için özel olarak söylüyorum. E, bu dönemde önümüzdeki bir iki sene içerisinde, bu sene dahil, iki bin yirmi bir dahil, e, özellikle kurumsal satış yapan işlerde, ihracata yönelik işlerde yeni bir dönem başladığını ben değerlendiriyorum. Her ne kadar ekonomimizde bir takım zorluklar olsa da e, özellikle ana müşterimiz Avrupa'da e, ciddi anlamda fonlarla ilgili, e, desteklerle ilgili, devlet destekleriyle ilgili e, bir genişleme olacak e, ve burada pazarda e, kurumsala e, çalışan şirketlerin müşteri deneyimini gözeterek çalışan, hızını e, ve kesinliğini kaybetmeyen e, işlerin e, çok ciddi anlamda e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. İşler böyle hıza odaklanmışken en önemli şey de aslında araç da elimizdeki teknoloji.
Hemen pandemi öncesinde çok moda olan, bizim de biraz böyle uzaktan, Türkiye olarak uzaktan izlediğimiz, birazcık da eğlenerek baktığımız ve merak ettiğimiz bu yapay zeka konusu ilginç bir noktaya geliyordu. Ama temelde bunlar işte geçmiş veri üzerine dayanıyordu yapay zeka çalışmaları. Ancak pandemide bu işler alt üst oldu. Çünkü geçmiş veriler mevcuttaki durumu açıklayamaz hale geldi. Yani hiçbir konuda tahmin yapamaz hale geldik. Dolayısıyla insanlık yeni bir şey buldu. Bu yeni bir konu. Gerçek zamanlı yüksek frekanslı veriler diyorlar buna. Özellikle bankacılık sektöründe Avrupa'da bu kullanılmaya başladı ama diğer iş çevrelerinde yavaş yavaş yayılacak. Nedir bu? Anlık değişkenliklerin birbiriyle, birbirleri ile etkileşimini, etkileşimi üzerine kurgulanıyor. Ve bu biraz karmaşık ama kesinlik artıyor. Dolayısıyla biraz altyapıda da becerinin artması gerekiyor. Burada fazla geç kalmamak gerekiyor. Yani bunu işlerimizin içerisine bir yerlerden sokmamız lazım. Yapay zekayı söylüyorum. Ama bu yeni bir kavram ve çok hızlı gelişiyor. Bundan da uzak kalmamak lazım. Dolayısıyla bu da eskiye göre değişen konulardan bir tanesi. Konu veri olunca ve işte bu verilerin üzerine yapay zeka olunca esas bizim tarafımızda, yani Türkiye tarafında en önemli şey şirketlerin veri toplama yeteneklerinin artması gerekiyor. Yani birinci öncelik bu. Herkes dijitalleşmeden bahsediyor ama bu tarafta çok ciddi açıklarımız olduğunu, bazı şirketlerde çok iyi gidiyor bu işler ama çoğunluk olarak genelde buralarda, zor, buralarda zorlanıyoruz. Veriyi doğru top, doğru veriyi toplayıp sonra da bunları yorumlamamız gerekiyor. Ama veri toplayan silolar, ekipler kurmak yerine aslında yetkinliklerimizden bahsettim insan kaynakları ile ilgili. Bütün kademelerde bu en alt seviyedeki çalışanlar da olabilir, en tepedeki çalışan yöneticiler de olabilir. Hepsinin veri yorumlama yeteneğinin arttırılması lazım. Dolayısıyla gündemimizde bunun olması gerekiyor iş liderlerinin. Ve son olarak e, hız ve verimimizi gözden geçirmemiz lazım. Ee, özellikle e, hantal E R P'ler artık çağ dışı kaldı. E, dönemin ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda. E, buralarda biraz daha esnek çözümler bulmak veya kendi bilgi teknoloji yeteneklerimizi ona göre adapte edip e, Uyum sağlamak gerekebiliyor bu hıza. B iki B işlerde, yani kurumsala satış yapan işlerde e, Türkiye için özellikle e, büyüme ihtimalinin çok yüksek olduğunu e, ama bunun da şartlarının verim ve hız, kalite, bu üçünü doğru yaptığımız zaman bunları sağladığımız noktada e, büyüme ihtimalinin çok artacağını, böyle bir şansımız olduğunu söyledim. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz, aslında zaman büyüme dönemi. Şimdiye kadar tek başımıza yol alıyorduk. Ama artık tek başına yol almak yerine tedarikçilerimizle birlikte yol, yol almamız gerekiyor. Tabii buna bir de müşterilerimizi eklememiz lazım. Dolayısıyla baktığınız zaman komple bir tedarik zinciri, ana tedarikçiden son kullanıcıya kadar bir tedarik zincirinin birlikte çalışması gerekiyor. Şöyle diyebiliriz buna, ego sisteminden ekosisteme geçiş diyebiliriz. Yani tüm zincirin e, müşterideki değişikliklere anında adapte olması, e, değer önerme ve iş modellerini buna göre uygulaması, değişiklikleri buna göre yapması ve entegre etmesi gerekiyor. E, en önemli e, operasyonel konularımızdan bir tanesi de geçmişe göre farklı olarak bu. Son olarak girişimcilikle ilgili yine pandemi öncesinde benim takip edebildiğim kadarıyla işte şirket içi girişimcilik yeni yeni tartışılmaya başlanmıştı. Ama bunu hani herkes daha ne nasıl olduğunu, nasıl yönetebileceğini çok fazla algılayamıyordu. Bir süredir de benim e, takip ettiğim, yani birkaç senedir, son birkaç senedir takip ettiğim e, bir konu var. E, ne zaman çıkacak diye bekliyordum aslında böyle bir şey. E, normalde e, yazılım işleri için e, bir uzmanlık alanınızın olması gerekiyor. Şirketinizde de buna ait e, bir ekibinizin olması gerekiyor. Genelde bu ekiplerde ana işten çok fazla kopuk oluyorlar. E, kendi siloları oluyor ve ciddi anlamda e, işe pozitif katkılarını almak her koşulda mümkün olmayabiliyor. Bunu yapabilen, çok iyi yapabilen şirketler var ama bazı şirketlerde sadece bilgi teknolojileri departmanını laptop tamirine indirgemiş olarak devam ediyorlar idi. Şimdi ne oldu? Kod yazmadan program yapabilme, yazabilme imkanı doğdu. Böyle paketler artık yavaş yavaş piyasada gezinmeye başladı. Aslında yavaş yavaş değil, bu ciddi anlamda bir sektör haline gelmiş durumda. İngilizcesi de no code mindset diyorlar. No code solution'lar diyorlar. Bunlardan haberdar olmamız lazım. Önce iş liderlerinin haberdar olması. Yani bu nedir? Nasıl kullanılır? Ben işimde bunu nasıl kullanırım? Sonra bunu anladıktan sonra şirketlerde bunu bütün çalışanlara yaymak lazım. Yani yayabildiğimiz seviyeye kadar. Bu bir de bir aşamada beyaz yakada kalabilir ama bir süre sonra belki e, mavi yakaya da e, inme ihtimali olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama ilk aşamada beyaz yakaya yaymak lazım ve e, belki de dijitalleşmenin en önemli adımlarından bu olabilir. Buradan başlamak gerekebilir. İşlerimizde, e, çalışanlarımızın bireysel olarak yaptıkları işlerde, sorumlu oldukları işlerde sorunları nelerdir? Bunlar bizim e, müşteriye karşı performansımızı nasıl etkiliyor? Hangi yönde etkiliyor? E, yani nedir onlar? Hız, verim ve kalite dedim. E, bu, bu tarafta sıkıntı yaratan e, süreçlerde e, bu çözümleri kullanabiliriz. Kullanma ihtimali var. Çok hızlı e, deneyip, e, fikri deneyip, sonucu görüp, düzeltme yapıp tekrardan e, devam etme şansı yaratıyor. Dolayısıyla e, bunu şirket içerisindeki sorunlara yönelik yeni fikirlere e, yol açacak, çığır açan bir gelişim olduğunu düşünüyorum. Sonrasındaki aşamada da işin ana bizim e, ana unsurumuz, ana işimizin etrafında e, işimizi destekleyecek bir takım yan işlere de e, çevrilebilecek hale gelecektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla e, girişimcilikte, şirket içi girişimcilikte bu e, kodsuz yazılım becerilerini kazanabiliyor olmak ve bunu da mümkün olduğu kadar yaygınlaştırabiliyor olmak çok büyük avantajlar sağlayacaktır. E, bir önceki döneme göre, yani pandemi öncesindeki döneme göre de e, inanılmaz büyük fırsatları e, görmek mümkün. Bir de işin ilginç tarafı, güzel tarafı e, şirket büyüklükleri fark etmiyor. İsterseniz kocaman, devasa bir transatlantik olun, İsterseniz iki kişiden ibaret bir şirket. Bu no code mindset'e girildiği zaman çok güzel neticeler alınacağından eminim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.